Beni güzel hatırla, bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüzgardım, esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur sel oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyu. Kaybolup gittim. Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandım ve bittim. Beni güzel hatırla. Çünkü sevdim seni. Ben her şeyini sevdim. Sana sırdaş oldum. Dost oldum koynumda ağladın Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğine Beni üzdün, kınamadım Alışıktım vefasızlığa El oldun, aldırmadım Beni güzel hatırla Sayfalarca mektup bıraktım sana Şehirler yazdım her gece Çoğunu okutmadım bile Sakladım günahını sevabını içimde Sessizce gittin Senden öncekiler gibi Sen de anlamadın Beni güzel hatırla sevgilim Sana unutulmaz geceler bıraktım Sana en yorgun sabahlar Gülüşümü Gözlerimi Sonra sesimi bıraktım sana en güzel şiirleri okudum gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsan bir sevdanın içinde fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla. Bizlerinde uyuduğunu düşün saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı düşün. Mutlu olduğun anları getir gözünün önüne. Alnından öptüğüm dakikaları düşün. Birazdan kapını çalan kişi olabileceğimi düşün. Şaşırtmayı severim, biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanılan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum.